Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Kanalıma yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım ve bugünkü videomuzun konusu da yks 2024 tayfa yazın ne yapacak? Yani ben yks 2024 tayfanın eşit ağırlıktan girecek öğrencisi ben. Ama arkadaki yastık kötü mü gözüküyor? Tamam, böyle daha güzel gözüküyor. <laughs> Şunu da şöyle koysam bence tatlı, tamam. Olmayı kendime bir de kolyelerimi çıkart. Bir dakika. Ben hiç hazırlanmadan başladım videoya. Nasıl oldu bu iş? Tamam, okey. Her şey hazırız. Hoş geldiniz tekrardan. Dediğim gibi yks 2024 tayfanın eşit ağırlık öğrencisi yazın neler yapacak bunu konuşacağız sizinle. Ben neler yapacağımı anlatacağım ama bugün bir yarım saate koçumla görüşmem var. Koçla görüşmemdeki kısımları da koyacağım videonun sonuna. O ne düşünüyor bilmiyorum. Ben bu planları yaptım ama o ne diyecek bu planlara onu da konuşacağız onunla birlikte. Ya uzun bir video olarak direkt koyarım YouTube'a ya da direkt kesit kesit koyarım. Büyük ihtimalle kesit kesit koyarım bu videonun içine ama uzun halinde büyük ihtimalle YouTube'a da koyarım. Yani her türlü bir şekilde izleyebileceksiniz, hiç merak etmeyin. Şimdi neler yapacağımı anlatayım. Yani çalışmamız gereken bir yaz bence. Çünkü hepimizin TYT'de manyak eksiği var. Yani gerçekten manyak eksiklerimiz var ve hani TYT'de 60 net yapmak ne demek? 120 soruda 60 net ne demek? Yani millet 80'lere koşuyor, 100'lere koşuyor. Biz 60'ta kaldık, ne yapacağız? Ama konu eksiğimiz var. Bunları tamamladığımız zaman her şey güzel olacak ama bunlar nasıl tamamlanacak? Neler yapacağız? Ben neler yapacağımdan küçük bir şekilde bahsedeyim. Size sorularınız varsa zaten aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bu arada bu videoda herhangi hiçbir şekilde işbirliği yok. Bütün kaynaklar kendi kaynaklarım, bütün yayın evleri karışık bir şekilde var ama indirim kodları, haberleri verebilirim. Yani direkt videonun içine vermeye bile gerek yok. Aşağıda yazarım ama işlerde, koçlukta, yeniden YKS paketlerinde indirim kodlarım var ve bu indirim kodları hani güzel ve işe yarayan indirim kodları. O yüzden aşağıya açıklama kısmına ve yorumlara yazacağım hepsini. Videonun üstüne de arada sırada geçiyor olurum. Oradan bakarsınız. Şimdi ilk başta bir tane paragraf kitabı bitirmeye karar verdim ve bu paragraf kitabını da sıfır risk kitabı olarak seçtim. Çünkü ben paragrafın ritmini çözmüştüm. O kırmızı olan ve herkesin sevdiği kitap. Ve sıfır riski de herkes sevdi. O yüzden bu kitabı çözmeye karar verdim. Onun haricinde arada ünlü yayınlarını çözdüm. Hale Hoca'nın kitabını çözdüm. Hız ve Rengi çözdüm ama bitirmedim onu falan. Ama bu kitabı tamamıyla bitireceğim bu yaz ve bayağı hani ben bu kitabı çözmeden daha arkadaşlarıma öneriyordum. Çünkü bu kitabın gerçekten kaliteli olduğunu biliyordum. Ve dediğim gibi gerçekten kaliteli bir kitaptı. Hangi arkadaşım aldıysa çok memnun kaldı. O yüzden bu kitabı çözeceğim. Bayağı kaliteli ve hani ÖSYM soruları var, anladınız mı? O yüzden bu kitabın benim için yararlı olabileceğini düşünüyorum. Eğer ki bu arada aynı kitapları alırsak rakip elemiş olmayız ama aynı şekilde çalışmış oluruz ve yaz boyunca TYT çalışma günlükleri atacağım için beni takip edebilirsiniz. Yani beni takip etmek zorunda değilsiniz de aynı şekilde ilerleyebiliriz. Yani kendinize bir örnek olarak alabilirsiniz. Sayısal, eşit ağırlık, dil ya da sözelde olsanız fark etmez yani. Bu kitabı çözmeye karar verdim. Bütün bu kitapların hepsinin Trendyol linkini aşağıya yorumlar kısmına koyacağım. Açıklamaya da koyarım. Açıklamaya bir sürü şey koyacağım bugün. <laughs> Ben bayağı beğendim ya arkadaşlar. Güzel bir kitap bence. Arada çıkmış soruları da koymuşlar zaten. Hani İşte sorular da var. DGS, ALES, YKS zaten falan hepsi var yani. Paragraf olarak düşüncem bu. Kendime göre önem sırasına göre şu anda yapıyorum. Diğer önemli şey geometri. Ben TYT matematiği 30 üzerine hesaplıyorum. 30 üzerinden 12 net yaptım. 30 üzerinden 15 yaptım falan diyorum. Çünkü 10 net geometri kısmı benim için bomboş bir rüya kısmı yani. Orayı hiç geçmiyorum böyle. Oraya hiç bakmıyorum. Böyle pat pat, hiç arada hiçbir kısım yok. Oraya hiç bakmıyorum ve bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu yıl boyunca kendime hatırlattım. Ama geometriye başladım da ama yine çözemedim o soruları. Adam akıllı bir şekilde bir kampla, bir programla ve bir kitapla ilerlemeye karar verdim. Bu da Kenan Kara'nın TYT AYT Geometri Video Ders Kitabı. Bu kitabı Öykü Galaxy <laughs> çok önerdi. Yani storylerine falan full görüyordum. Onun haricinde benim hocalarım da önerdi Kenan Kara'yı ve çemberde biraz baktığımda keyifli bir anlatım vardı ama sonra Mert Hoca'yı dinledim ben ama yine de keyifli bir anlatım var gibiydi. O yüzden de üçgenleri <laughs> ve çokgenleri, yani özellikle üçgenleri bu şekilde halletmeye karar verdim. Kenan Kara'nın bu kitabını aldım, o yüzden bunu çözeceğim. Umarım ki yararlı olur. Videolarda zaten görüyor olacaksınız. Sonda testler var. Yani her konudan sonra test yok. O yüzden de pekiştirme amaçlı, çünkü gerçekten geometriden nefret eden bir insanım. Geometrinin ilacı TYT AYT Soru Bankası. Ben acil yayınlarının TYT matematiğin ilacını çözmüştüm ve gayet kolay bir kaynaktı. Yararlı da bir kaynaktı ayrıyeten. Geometri için de hani kolay bir kaynak olsun diye bununla ilerleyip arada da buradan çözeceğim. Yani bu arada şöyle bir şey var. Ben bu kitapların hepsini bitireceğim. Bunların hepsi bitirilecek, işte geri dönüşüm atılacak tarzında ilerlemiyorum. Öyle bir gayem de yok. Hani arada boş testler kalabilir ki ben zaten koçumla ilerlerken hep diyordu hani arada boş testler kalsın sonra geri dön çöz onları diyordu. Onun haricinde bitiremeyebilirim de. Bunları yapamayabilirim de. Bu planlar boşa da gidebilir. Hayatın ne getireceği belli olmaz. Bunları şu anda sadece yapıyorum. Sonra yazın bir videoda başka bir kaynak çözdüğümde bunlardan vazgeçip hocamın önerdiği, koçumun önerdiği bir kaynağı çözdüğümde neden ondan ona geçtin diye sormayın. Şu anda ben bunları beğendim, aldım ama bunların hiçbirini çözmedim. Ama güvendiğim kişilerden aldığım tavsiyelerle bu yolu seçtim. Her şey değişebilir. O yüzden videoları sıkıca takip edin ve abone olmayı unutmayın. Bu da dipnot olarak geçsin. Sonra TYT matematik var. Of! Yani aslında geometri, problem, ya ben zaten şöyle ayırıyorum. TYT matematik konu kısmı, geometri ve problem kısmı. TYT matematik adına yapacağım şey şu kitaptan ilerleyeceğim soru olarak. Konu çalışma olarak da şuradaki kitaptan ilerleyeceğim. Bu kitabı daha sipariş etmedim. O yüzden gösteremiyorum elimde. Bu kitabı da bana Witch'in Hogwarts hesabındaki Eslem önermişti. O da bu sene sınava girecek ve kocaman kocaman başarılar diliyorum. O da benim gibi bir eşit ağırlık ve gerçekten dünyanın en tatlı insanlarından biri. Her konuştuğumda çok iyi anlaşıyoruz ve çok tatlı bir insan ve bana bu kitabı önerdi. 3D'nin matematik video ders anlatım kitabını. Bunu Eyüp B kanalındaki Eyüp hocamdan takip edeceğim. Eyüp B kanalını hiç dinlemedim. Yani duydum, biliyorum evet ama hiç dinlemedim. Ve benim gerçekten matematik, TYT matematik alanındaki hayatımın kurtarıcısı olacağını düşünüyorum kendisinin. Umarım ki öyle olur. Eğer ki TYT matematik ilerlersem de bu VAF yayınlarının bu denemesine başlamak istiyorum. Çünkü 4 kolay, 4 orta, 2 tane de zor denemesi var ve ben bunu işlere gittiğimde işlerden almıştım.
İşlerdeki abla demişti ki hani TYT matematiği bitirdikten sonra denemeden çözmeye başla. Senin için yararlı olur demişti. Ben demiştim ki tamam abla. O yüzden ablanın dediğini dinleyip bu denemeden çözmeye başlayacağım. Çünkü kolay bir deneme yani. İlk baştakiler kolay. Hani ilk öğrendiğim o yeni konuları kolayca çözmemi sağlar. Yani YKS zor. Evet, zor kaynaklar çözmeliyiz ama asla zor bir şekilde başlamamamız gerekiyor bence. Eğer ki siz bir konuyu bilmiyorsanız kolaydan başlamanız gerekiyor. O zaman zoru da yapamazsınız. Yapamazsınız, kalırsınız. Sonra kolay soru çıkınca onu da yapamazsınız. Çünkü konuyu unutmuş olursunuz ve tekrar etmemiş olursunuz. O yüzden kolay kolay kaynaklarla yavaş yavaş altyapıyı oluşturarak başlayacağız. Bayağı heyecanlıyım yani yapacağımız şeyler için. Umarım ki böyle vloglarda çok çok güzel olur ve çok severek izlersiniz onları da. Bu şekilde Milli Eğitim'in dağıttığı bu kitaplar var. Yani bu kitaplar aslında benim arkadaşlarımın yılın başına dağıtılmıştı. Ama bize dağıtılmadı. Son günlerde hocamız sayesinde öğrenmiş olduk ve ne güzel güneş geliyor. Çok güzel. Gerçekten yazın video çekmeye bayılıyorum. Kışın asla bulamadığım o ışığı yazın buluyorum. Çok güzel valla. Saat şu anda bu video çekerken 5. Kışın olsa bu videoyu asla çekemezdim. Milli Eğitim'in verdiği bu kitaplar dediğim gibi yılın sonunda hocamız bize bunları verdi. Normalde 12. sınıflara verilmişti ve benim bazı tanıdığım 11. sınıf arkadaşlarıma verilmişti. Bunları çözmeye karar verdim ayrıyetten de. Yani 3, 4, 5 artı Milli Eğitim'in verdiği bu kitapla ilerleyeceğim. Çünkü içindeki sorular güzel ve 3 adım TYT matematik dediği için birinci adımı kolay sorular, ikinci adımı orta zorlukta, üçüncü adımda zor ve YKS'de çıkmış sorular olarak ilerliyor. O yüzden bunu çözeceğim. Problem olarak kafa denginden ilerlemeye karar verdim. Bu kafa dengini zaten ben biraz çözmüştüm. Güzel bir kaynaktı. Kolay orta olan bir kaynaktı. Orta ve ileri düzey yazıyor üzerinde ama yani bence kolay orta bir kaynak. Bana güvenin, ben çok iyi değilim problemlerde. Bence kolay orta olan bir kaynak ve bütün soru tiplerini alan genel bir kaynaktı. O yüzden hoşuma gitmişti. Bunu da zaten bana Tuana önermişti. Tuana'yı da bilmiyorsanız eğer ki şuraya onunla çektiğimiz bir kütüphane vlogunu koyacağım. Şu problemleri bitirdikten sonra bu denemeyi gerçekten çözmek çok istiyorum. Çünkü kolay, yani çok zor olmayan orta denemeler var içinde ve genel olarak tekrar etmemi sağlayacağını düşünüyorum. Bunu çözmesem bile, bunu tek olarak satılmıyor galiba, setin içinden çıkmıştı. Bunu alamasanız bile deneme deposunun bu problemler konu denemelerini alabilirsiniz. Burada direkt hepsi karışık olarak, yani bununla aynı mantıkta olan bir şey. Yani bu çok gerekli olmasa bile en azından bunu çözebilirsiniz ve bunun içinde çözümleri de var. O yüzden aslında bayağı sevdiğim bir kitap. İçinde direkt şekilde gözüküyor mu? Evet. İçinde şu şekilde direkt çözümleri var. Ve bayağı güzel soruları var aslında. Şöyle. O yüzden bunu kesinlikle problemleri adam akıllı bir şekilde 2 hafta, 3 hafta, 1 ay bir şekilde hızlı hızlı böyle güzel bir şekilde anlayıp çözüp daha sonrasında denemeler üzerinden yapmak istiyorum ki TYT Matematik'teki 12-13 problem sorusunu güzel ve hızlı bir şekilde halledebilelim diye. Dil bilgisi için bu benim hocamın kitabına başlamıştım ama bitiremedim. O yüzden buradan devam edeceğim. Konuları en baştan alacağım ve ayrıca yine deneme deposunun dil bilgisini çözmek istiyorum. Dediğim gibi eğer ki dil bilgisini bitiremedim mesela yazın. Bu <clears throat> Eylül, Ekim, Kasım'a, Aralık'a sarktı. İnşallah o kadar sarkmaz. Yani Ağustos'un sonunda bunu çözmek istiyorum aslında.
Bunları çözmeye başlayacağım diye düşünüyorum. Çünkü genel olarak bir tekrar şeyi olduğu için o konuları bitirdikten sonra genel bir harmanlamak adına yararlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bunlar da dil bilgisi için. Bunları sadece aslında sembolik olarak gösteriyorum. Bunları da çözüyorum ama sembolik olarak gösteriyorum ayrıca. Haftada bir kere Türkçe denemesi ve haftada 2-3 kere de sosyal denemesi çözmeyi düşünüyorum. Çünkü sosyal konuların denemeler üzerinden daha iyi öğrenebileceğimi düşünüyorum. 11. sınıfta da biliyorsunuz ki eğer koçluk videolarımı izlediyseniz sosyal denemeleri çözdüm. Ve bunların yararı oluyordu. Özellikle felsefe ve din alanında. Türkçe denemeleri de yine aynı şekilde. O yüzden Türkçe ve sosyal denemesi çözeceğim. Sosyal denemesi olarak hangi yayını alabilirim bilmiyorum. Önerileriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum. Ve herkesin bana söylediği bir şey var. 11. sınıf matematik konularını çok iyi bir şekilde tekrar et. Çünkü AYT'nin temelini oluşturduğu için ve 12. sınıftaki konular 11. sınıftaki konularla bağlantılı olduğu için ben de adam akıllı bir şekilde bunları tekrar edeceğim. 11. sınıf matematik soru bankalarımda boşluk varsa ki orijinalde boşluklarım var, oradan tamamlamayı düşünüyorum. Ve ayrıca yine deneme deposu BEK5 koduyla işlerden alabilirsiniz. Ama dediğim gibi yine bir işbirliği yok. Bunları kendim paramla aldım yani. Buradan tekrar etmeyi düşündüm. Çünkü kaliteli sorular var, zor sorular var ama konuyu gerçekten daha iyi kavratacak sorular var. O yüzden buradan çözebilirim diye düşündüm. Bence yararlı olur. Deneme deposunun sorularını ve bu hani bütün konuları harmanlayıp sormasını çok beğeniyorum. Yani artık yks 2024 tayfadan olduğum için kendimi değişik hissediyorum. Bakalım yazın hani genel olarak çözmeyi düşündüğüm kaynaklar bu şekilde. Genel olarak ilerlemeyi düşündüğüm kaynaklar bu şekilde. Bir 10 dakika sonra galiba, aynen bir 10 dakika sonra koçumla görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Neler yapacağımı ve eğer kararlarım çok fazla değişirse videonun sonuna tekrar kendimi eklerim ama bakalım koçuma da bunları anlatacağım. Bakalım o ne düşünecek. Videonun sonuna o kısımları da ekliyor olacağım zaten. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Recording in progress.
Senin şu anda attığın temeller gerçekten ileride çok fazla işine yarayacak. Yani tabii ki mesela şey demiyorum, sen bunu ne öğrendin? Polinom öğrendin, işte parabol öğrendin ya da işte analitik öğrendin, çember öğrendin. <clears throat> Bu kısımlar gerçekten heba edilemeyecek kısımlar. Yani bu şey demek değil, sen bir daha asla hani yazında, ondan sonraki süreçte de hiç test çözmeyeceksin. Bunları denemelerde görünce çok iyi yapacaksın. Bu demek değil ama sıfırdan öğrenen bir öğrenciye göre belki 3-0, 4-0 önde başlamış olacaksın. Çok çok iyi böyle zor tarzda sorular çözmeye vaktin kalacak. Konuyu öğreneyim, videomu izleyeyim, sorumu çözeyim, işte artık orta seviye soru çözeyim, zor seviye soru çözeyim kafasına girmeyeceksin. Sen direkt konuyu bilen bir öğrenci olarak göz attığında zaten tık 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 böyle o eskiden çözdüğün sorular aklına gelecek. Yazın geçtiğimiz konuşmalarda da söylediğim gibi kendine çok fazla yüklenmeni gerçekten istemiyorum. Çünkü yazdan itibaren kendine yüklenmeye başlarsan 12. sınıfa geçtiğinde bir noktadan sonra çok tıkanırsın. Yani özellikle bu aylarda, son aylarda artık böyle Nisan, Mayıs, Haziran gibi artık hani böyle çalışmak istemiyorum, masaya oturamıyorum, ya şöyle oluyor, böyle oluyor. Çok böyle depresyon havasına girersin. O yüzden kendini yazdan itibaren çok sıkmanı istemiyorum. Tek yapman gereken 11. sınıfta öğrendiklerini unutmamak Tabii ki istiyorsan kendine 12'den de bir şeyler katabilirsin. Mesela edebiyat yükünü, tarih yükünü hafifletebilirsin. Atıyorum inkılaptan ilerleyebilirsin tarihte. Zaten biliyorsun TYT'de de var. Ya da işte coğrafyada elinden geldiğince haritalarda öğrendiğin şeyleri unutmamaya çalışabilirsin. Yani dediğim gibi yapacağın şeyler yazın elinden geldiğince geriye düşmemek adına olsun bir. İkincisi yazın kendine yapabileceğin en iyi şey problemini ve geometrini geliştirmek TYT matematik adına. Çünkü bu ikisi aşırı zor gelişen şeyler ki sen geometriyi sevmediğin için yapman eminim ekstra zor oluyordu. Bir insan bir şeyi seviyorsa çünkü daha da bir böyle onun yapabilitesi yükseliyor. Ama bir şey sevmiyorsa o o kadar gözünde büyüyor ki. O yüzden geometrinin yükünü gözünde yazın hafifletmeye çalışırsan kışın çok rahat edersin. Ayrıca tabii ki problem için de öyle. Problem tarzlarına iyice hakim olmaya çalışıp böyle zor tarzda soruları nasıl çözebilirim, bunları mantığıma nasıl oturtabilirim diye bunu anlarsan kışın 12. sınıfa başladığında, denemeler başladığında yani minimum bir 20 netle başlarsın. O 20 neti de sınava kadar tabii ki 35'lere 40'lara rahat rahat taşırsın. Kendini geliştireceğin alan bence özellikle TYT mat olsun. Çünkü bu ezber kısımları, edebiyat vesaire illaki gelişiyor. TYT matematikte mantığını oturtmaya çalışırsan yazın çok güzel olur. Bunun haricinde AYT mat için dediğim gibi zaten öğrendiğim konuları unutmamaya bakıp pekiştirirsen sadece yeterli olur. Ben kursa gittim yazın ama gitmesem de olurmuş. Yani gittiğim için abi çok pişmanım, keşke gitmeseydim, kurum çok kötüydü. Asla böyle bir şey demiyorum. Hani yazın öğrendiğimiz o TYT matematik konuları, Türkçe konuları, edebiyat konuları hepsi 12'de tekrardan anlatıldı. Aynı dersleri tekrardan dinledik. Bence tamamen vakit kaybı olmuştu. Ve hani o dershaneye gittiğim süreç içerisinde kendim bir şeyleri tekrar edip üzerine koyarak yazın gidip üzerine bir de tatil yapabilirdim. Hani günün yarısında çalışıp kalan yarısını kendime ayırsaydım belki 12. sınıfa çok daha rahat bir psikolojiyle başlayabilirdim.